Hadisine nail olalım. Günün hikayesi. Odacilar. İki müdür odacilarindan sikayet ediyormus. Ikiside kendi odacisinin daha aptal olduğunu iddia ediyormus. Birbirlerine kabul ettirmeye bahse girmisler. Bir tanesi zile basarak odacisini çagirmis ve demis ki: -Al su 50 bin lirayi, git bana en son model arabalardan birini al getir. -Basüstüne, diyerek çikmis odaci kapidan. Ardından diger müdür kendi odacisini çagirmis: -Git şimdi bizim eve bak bakalim ben evde miyim?-Emredersiniz efendim, demis ikinci odaci. Tam kapida iki odaci karsilasmislar, onlarda müdürlerini çekistirmeye baslamislar. Biri demis ki: -Ya su bizim müdür de çok salak, bana 50 bin lira verdi, git son model bir araba al gel dedi. Bugün pazar hiçbiryer açik degil ki, o da bisi mi, asil benimki benden evine gidip kendisinin evde olup olmadigini ögrenmemi istedi. Aptal adam, elinin altinda telefon var açip sorsana. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.